Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle limon pili deneyi yapacağız. Bunun için tabii ki limon pili deneyi seti aldık. Şimdi em, em, malzemeler zaten üç tane limon. Bir de bu deney seti arkadaşlar. Hemen isterseniz içindekileri söyleyeyim ilk önce size. Bir adet bakır elektrot, bir adet çinko elektrot, bir adet led ampul, iki adet krokodilli bağlantı kablosu. Evet. Şimdi açıyoruz paketimizi. Ve böyle e, poş şey çıkıyor. Poşet. E, bu poşeti de açalım. Hı. Açtık. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu e, durun çıkartıp da gösterelim. Bir dakika. Çıkartayım. Evet. Arkadaşlar bu zaten ampulümüz. Bunlar da e, hemen kutuya bakalım. E, bunlar da bakır, e, bunlar e, krokodilli bağlantı kablosu. Arkadaşlar bu çinko elekt çinko arkadaşlar bu çinko elektrot, bu da bakır elektrot. Bu kadar malzemeler. Arkadaşlar ben şimdi e, bakır e, arkadaşlar bakır elektrot ve çinko elektrotları limonlara geçirdim. Ben iki tane limon kullandım. Siz isterseniz üç de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şey yaptık. E, ilk önce bir limonun bakır elektrotuna, yani bakır olanına kabloyu geçirip e, şeyin lambanın ledin bir tarafına bağladık. Diğerinin de arkadaşlar çinko olanına e, geçirip onu da buna bağladık. Ve çinko, diğer çinko ve bakırı da bir kabloyla birbirine bağladık. Yani bu şekilde şu an normalde yanıyor arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Çünkü ışık şey. Heh, şimdi ışığı kapattık. Arkadaşlar e, şu an ışığı kapattık. Bakın ben değdirdiğimde yanıyor. Şu an değdiriyorum, kaldırıyorum. Değdiriyorum. Bakın değdirili tutuyorum, yanıyor. Kaldırıyorum, sönüyor. Yani burada buna bağlarsak, buna bağladım. Gördüğünüz gibi yani küçücük bir ışık da olsa arkadaşlar yanıyor. Şimdi ışığı açalım.
Evet. Yani şu an gözükmüyor. Tabii ki. Küçük bir lamba yani. L E D. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.